Ee, izliyor. Bir dakika dur. Husam beni izlemiş geçen, ben de Husam'ı izleyeyim.
Senin on üçüncü şeyi izliyordu. Sen on üçüncü izliyorsun, o da on üçü izliyordu.
Senin Hüsam'ı izlediğim videoyu Hüsam mı?
Ay-
Bak aşağı aşağı
izliyordu?
Sen de şimdi tekrar onu izleyeceksin.
aşağı az aşağı, aşağı, aşağı. Ah, ah, ah. Bu.
Diğeri on iki. O da on iki dakika, tamam.
Tamam bakalım abi.
Tamam hadi giriş yapalım.
Arkadaşlar Husam'ı izlediğim video Husam izliyor. Şimdi Husam'ın izlediği şey, benim izlediğim Husam'ın videosunu Husam'ın izleyip Husam izleyip ben bir daha izliyorum.
Evet.
Hadi giriş sağlayalım.
Bundan sonra sistem bu abi.
Hadi bismillah. Eray burada, ben burada.
Ben şuraya geçiyorum o zaman.
Kameranı
Kendimi biraz netleştireyim.
webcam'i.
Tamam şuraya geçeyim ben.
Tamam hakaret et, mal de, salak de.
Husamviyuviyu yayın vakti on üç. Hadi bakalım, let's go.
Hüsam Yuyu. Bunu niye Hüsam Yuyu yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. En başından beri Hüsam Yuyu yazıyorum.
Bence daha güzel o.
Husamviyuviyu bir kere olsun yazmadım. Niye böyle oldu bir fikrim yok ama bu şekilde devam ediyoruz.
Bence daha güzel.
İsmimi yanlış yazmak nasıl bir taktiksel hamle bilmiyorum ama internette Hüsam Yuyu diye aratıyorlar beni.
Bence
Kick mesela çıkmıyordur muhtemelen.
Dökeriz.
Şu karizmaya bak ya.
Sağ ol kankam, teşekkür ederim.
Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya.
Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba?
Göz niye yanar beyler?
Yarrak.
Yarrak. Yarrak. Sen Ankara'da mıydın?
Hayır, Samsun'da. Ne var abi, ne var? Az bir dakika, ne istiyorsun?
Ne oldu ya?
Beyler chat'i kapatayım mı? Ters düşmesin chat'e ya.
Kardeşim eline emeğine sağlık, çok güzel iş yapıyorsun. Güzel yerlere varacaksın, bozma kendini, iyi ki varsın.
Güzel, Doğru. Oğlum bu ne, adamın sürekli donate geliyor.
Kemal olmuş Bulgaristan'dan selamlar olsun. Hüsom seviliyorsun, chat selam olsun.
Chat, ben de sizi kapattım şimdilik.
Bulgaristan'da nasıl izliyorsunuz lan? Bulgaristan'da internet var mı Kingo? Allah Allah. Beni şaşırttın. Beni şaşırttın. Teşekkür ediyorum. Aa dur ben şuraya alayım. Eray'ın da chatini görünem.
Tamam.
Eray'ın chatini
zaman- O zaman ben de chat'i şöyle alayım. Birlikte takılsınlar burada. Tamam okey hadi.
görün. Çünkü tepki izliyoruz ya şu an. daha sağlık daha iyi olur.
Olur, olur.
Çok teşekkür ediyorum Legalle Mahmut'cum.
Tamam okey.
Çok teşekkür ediyorum. Beğenmeniz çok mutlu etti. Size layık bir insan olmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Farlarınız yanmıyor.
Hadi bölmeden izleyelim.
Hadi bakalım.
Someone said you're gay. Do you like men?
Are you man?
Do you like men?
Yes. If you are a man, I like men.
Soru yok mu arkadaşlar?
Did you get it? Oğlum bunun altı tane mi krom? My chat says you have O F account. Ben bu video iyi gitmesine karşın yüzde yirmi beş ihtimalle kalkabileceğini düşünüyorum.
Neden?
Devamını açıklayacağım. Bir sahne var, oradan açıklayacağım.
Tamam, okey.
I do. It's in my bio.
What do you share?
Everything.
Pissing on face.
No. I do. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though.
Do you have kid?
Yeah, my son. He's in the back.
Burayı çok beğendiydim. Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım? İyi gidiyor muyum Ada?
Ben şimdi fark ettim de.
Sen
Sen bunu niye izliyor amına koyayım?
What? Ah tamam. Tamam elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan?
Kucağınıza oturmuştum.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Çavuş musun?
Evet. Bir sene yayın yaptık çünkü.
Ben ne izliyorum? Bana ne? O izliyor.
Ne ne konuştuyduk?
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha. Siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle?
Kadın ne sinirliydi ya.
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım?
Sor-
Düzgün konuşsana be. Suçlamadan önce.
Suçlamıyorum.
Farz et ki kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş.
Yok, evet ya da hayır. Kullanıyor musunuz?
Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? <laughs> Kibar oluyorsun, laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne?
Ne alakası var trolle ya?
Ya yürü git, siktir git ya.
You're back.
Çok mazbutum anasını satayım ya. Çok inanılmaz mazbutluk.
Allah Akşam akşam kapı. Nereye gidiyorsun lan? Dur iki dakika şurada.
Eko yapacaksın, yapmayacaksın.
Yapmam kardeşim.
Ben giderim.
Tamam git lan o zaman. Ya.
Ha siktir git bir bayan.
Rahatsızlık vermek için geldik.
Oğlum Husam gülüyor amına koyayım ya.
Rahatsızlık vermeye devam ediyor.
Sen dün konuştuğum kişi misin?
Ee, beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni.
Ne sormuştum? En son soru neydi acaba?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dedi. Ben yağ oranın az gibi senin.
Azdır azdır. İyi benim.
Evet. Daha sıkısın zaten de.
Aha. Sıkıyımdır.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Biri yazmış ki radyoda sunuculuk yapıyor.
Aa çok fena, çok fena.
Tamam böyle olsun. İlaç gibi radyo.
Ailenizin radyosu.
Hayır, ben öyle sevmiyorum. Orta Doğu Seni sevdim Pikachu.
Siz benden hoşlandınız mı? Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz?
Evet.
Oo.
Tam ne yapıyorsun?
Ya Buse buna ne diyecek bilmiyoruz ki ya. Buse daha gördü mü videoyu onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi net görmüşsünüzdür, izliyorsunuzdur. Ee, Husam Buse'ye mi yürüyor?
Aralarında bir elektrikleşme mi var diyorsun?
Öyle mi?
Evet mi? İçerik mi?
Karşılıklı yürüşüyorlar. Karşılıklı yürüşüyorlar.
Anladım.
Bunu koyduk ama bu sene diyecek acaba kızın. Üf ya.
Hadi bakalım ya.
İnşallah sıkıntı yaşamayız bundan. İzlemiş mi? Tamam gideceğiz.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar. Has bahçe içinde gülüm var deyü. Seni seven yiğit serinden geçer. Güzeller içinde yarim var deyü.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şu donate seslerini ben açsam yemin ederim Anakin gibi rage atarım galiba ya. Atsam mı ya?
Açsana.
Vallahi bak bana atarlar şimdi yumuşak ya.
Yalan konuşmayayım anlamadım. Ama iyi bir şey olduğunu anladım.
Yumuşak ye, yumuşak ye, yumuşak ye.
Ama yalan konuşmayayım. Güzel bir şey belli ki. İyi konuşmuşsun ha. Ama bilmiyorum.
Bir yayında açalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bugün değil ama açalım.
Çok teşekkür ederim Kutluk Tengricim. Kesene bereket hayatım. Hayatım sen nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni. Normalde değildi.
Kendi internetime bağlıyorum.
Al işte kız kaçtı ya.
Dur ben bir gidip geliyorum.
Aha geldi.
Böyle kime benziyorum?
Vallahi birine benzetemedim.
Bu ablayı ben tekrar alacağım. Bu abla evlendi bu arada. Evlendi. Bu yayından sonraki gün evlendi. Derya abla.
O nasıl oldu amına koyayım?
Ee, düğün yayını vardı, ona gidemedik. Öğlen birde olduğu için ben bir bir şey takmak lazım ya Derya ablaya. Bir para mara bir şey takmak lazım. Abi mi?
Oğlum evet gördüm bunu sürekli amına koyayım. Bütün editlerde bu videoyu görüyorum ben ya.
Kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne diyeyim ya? Bak atarım beni sinirlendirme.
Tamam özür dilerim. Kusura bakmayın. P K yapalım mı?
Abi kardeş çerçevesidir. Erken büyük içim olur lan buraya gelip şov yapıyorsunuz.
Ben en çok buraya girdim. Tarot İlayda Kraliçe.
Ha bir de bu.
Merhaba.
Biraz Sallaya seviliyorsun.
Aklımda. Ne oldu lan, sen bana niye davet attın?
Ya seni istiyorum.
Tamam ama ben...
Senin bıyıkların altında ölmek
Bu, bu ablayı da bugün gelirse alalım ya. Bu abla da çok eğlenceli.
Eee.
Sakarya'daydı galiba. Çok çok kafa insanlar. Sarışını göstermemişiz bak.
Tabi tabi.
Sarışında da halbuki şey vardı. Uğur keşke onu da koysaydın ya.
Vardı aşko.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde.
Ananı...
Özür diliyorum, takmaydı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Bana yalanmamış lazım.
Selamünaleyküm.
Oğlum bu sanatçı lan.
Aleykümselam.
Reklam almış. Reklam almış.
Paralar akıyor tabii.
<laughs> Yakup T V gibi. Paralar akıyor. Eray.
Ulan Eray Özkenar'a bak. Bir de reklam almış. Ee.
Abi sen Ajdar'ı mı dövdün?
Kim biliyor musun? Ha, Ajdar'ın kafasına vuran bu.
Lan şey bu. E, medya mı?
Ulan Eray.
Ajdar'ın kafasına vuran
bak bak bak.
Lan şey bu. E, medya mı?
Ulan ya. Ulan var ya Eray çok büyük yapıyor şu reklam işinde bir numara bu adam ya. Sponsorlu işler adında bir numara ya.
Sağ olasın, sağ, sağ olasın Ya.
Çok büyük adam. Çok...
Basmışım ben reklam Eray.
Lan kaybol lan.
Sedef Hanım, sizin isminiz Sude olabilir mi?
Hayır. Sedef.
Ciddi mi diyorsun ya?
Hı hı.
Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum, kusura bakmayın Sedef Hanım. Ben öyle biri değilim. ya.
Abi Çok büyük bir hata yaptım.
Ben burayı terk ediyorum.
Siz etmezseniz ben edeceğim.
Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım der <laughs> yanlışlıkla sorduk ya.
Manifest bana dava açabilir şu an.
Böyle dijital ayak izi mi olur ya?
İyiyim. Şefmiş Bey, nasılsınız efendim?
Humus Bey mi?
Abi selamünaleyküm.
Oğlum bu yer daha iyiymiş. Bu yeri niye paylaşmamışlar hiç? Bu yer daha iyiymiş.
Sen
Çok korktum, video bitti zannettim ya.
Sen Ajdar'ı mı dövdün abi?
Sen nasıl böyle durarak mı üç K izleniyorsun?
Ama ben izledim, Ajdar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun?
Çok.
Güzel.
Ama Ben izledim, adam bir şey demiyor ki sana.
Adam olur mu? Bana bir mason dedi. En son en son mason dedi. Ama masonlar da sevebilir bizi.
Ben Ajdar'a inandım ama bir tık.
Bir daha yayınıma gelmiyorsun.
İlaç gibi radyo.
Yaklaş.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha, ola, olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düşüyor babam.
Işığım bozuldu.
Önce sen dans edeceksin.
Gel gel, tamam, ben dans ediyorum şu an.
Gel annemle dans ederim ama. Gel. Ama bizi görmüyor şu an.
Çok büyük bir oyun döndürdüm burada. Çok büyük.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Bu editi Emre yapmıştı. Çok teşekkür ediyorum Emre'ye. Bak kullandık. Ee, yayında yaptığınız editleri Discord'daki Hüsam Edits kısmına atabilirsiniz.
Tamam Hüsam abi.
Orada
Ben de attım, onu da ekle kanki.
Beğendiklerimizi kullanmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim Emre'ye de.
Tamam. Tamamdır.
Çok gerçekten beğendik, kullandık buna da.
Eyvallah.
Nasılsınız? Adem Bey hiç konuşmadı ya.
Dur şuraya alayım şunu. Oo hocam şuraya ben kapayım o zaman.
Manyak mısın lan sen, kendinden yer kapıyor.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Burada toplanak işte.
Hemen kapı kapı.
Muhabbet edelim mi?
Adam mı göremiyoruz? Tamam ustam buraya geliyor o zaman.
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor.
Adem abim ben uzuyorum.
Adem abi.
Burada.
Uza. Uza.
Beyler artık o zaman Husam videolarını böyle izliyoruz. Bir Husamlı bir Husamsız. Bu ne amına koyayım? Simit mi bu ya?
Merhabalar.
Ya bir dur amına kodum oğlu bir yerinde ya.
<laughs> Ben buraya patladım, anasını satayım. Ses ses patlattı beni. Bunu nasıl yapabiliyor ya?
Merhaba.
Şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım.
Ders o zaman bekle.
Bu abla çok
Derya abla kavgam diye bir kitabın var mı?
Tamam hadi yapalım.
Her şu espri inanılmaz iyi bence ya. Şu espri Uğur yayın vaktini izletirken dedim ki nereden aklıma gelmiş dedim. Götüm kalkmış gibi olmasın ama çok kaliteli espri patlatmışım orada. Derya abla kavgam diye bir kitabın var mı?
Tamam hadi yapalım.
Herkesin doksan saniyesi var.
Sırayla yeteneğinizi sergiliyorsun.
Uğrun uğrun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi sana bir veriyorum in. Selman Can da şu an.
Yes money, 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 yes money. Shift ah la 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 ah la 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 Manifest, manifest, aman tanrım manifest, aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum sikerim bunu da amına.
Ne oluyor?
Aha ne yapmıyor?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Twist'e gel.
Hiç beklemiyordum Derya abladan dans etmesini ya. Çok daha farklı bir şey yapar diye düşündüm.
Nasıl durdurmuş kadını?
Ayağa kalkınca
<laughs> Kadını nasıl durdurdu burada, bu ne amına koyayım ya.
da geriye doğru takla atacağını düşündüm. Yani o kadar beklemiyordum dansı. İşte bu. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya
Oyum sana. Çok makara ya.
Yarısı kaldı.
Selman Can sıra sende. Selman Can telefondan S M S çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım.
Derya ablaya baksana.
Derya abla ne yapıyor oğlum ya? Yemin ediyorum şu an
Lazım. Derya abla gibi insanlar, bak o gün de söylemiştim. Derya abla gibi insanlar içerik için lazım. Lazım, lazım, lazım.
Dur bir daha.
Ee, ben Kesinlikle bu yarışmadan elenmelisin.
O kim?
Buse. Kesinlikle elenmelisin. Bence Hüsam
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Şey <laughs> Derya abla.
Selman abla ne?
Ben
Kaçırmışım bak orayı.
Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için.
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Bu ya burada edit olmamasının sebebi ben kendim yayında editlemiş gibi olmuşum.
Hayır.
O sebepten ötürü burada edit yok. Ben kendim
Hayır.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz. E, olacak edit.
Etmiyoruz.
Daha çok olacak edit.
Kabul etmiyoruz.
Hayır.
Yayında müzik falan ekliyor mu? Uğur nasıl eklesin?
Çok edit oldu.
Anlatabiliyor muyum? Anca zoom in zoom out yapar. Şeye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam Fan Club Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cin olamaz. Hastaysan yatacaksın lan.
Dur lan Hüsam bir daha bu videoyu izlerse şöyle bir şey yapayım. Ben Eray... Ben Eray nasıl Tamam aynısını
yaşıyorsun Selman?
Batman'da yaşıyorum.
kafanız karışır orada.
Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Aferin.
Burası daha uzundu. Burası daha uzundu. Videoyu uzatmış dediğinize katılıyorum. Daha uzundu. Ben biraz kestirdim. Kestirebildiğimiz kadar kestirdik. Ama burasını da beğenen çok olmuş bu arada. Ha. Burayı da çok beğenen olmuş.
Hüsam analiz masasında amına koyayım.
E Batman.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben mi uyuyorum?
Müzik ver.
Allah aşkına Selman Can'ın kaşa bir baksana.
Ne bu level C bir?
Tam bir giga chat ya. Kur'an nimet çarpsın tam bir giga.
Oğlum harbiden lan bir ben durduruyorum bir Hüsam durduruyor. Hüsam durdurma amına koyayım bir dahakine ya. Sen durdurunca ben de durduruyorum.
Müzik ver.
Sardı la böyle.
Derya ablayı server'a alalım. Yine
Derya abla var ya, yemin ederim bak birçoğundan iyi ha.
Derya abla çok makara. Eray'ın geldiği yayın Derya ablayı da ayarlayacağım. Böyle
İşte bu.
Ekibe bak.
Sana diyor lan amına kodum.
Güzel.
Bir yeteneksizsiniz. Ulan aslında var ya Ajdar gelse.
Dur bir dakika yayın edit hazırlayayım. Tamam. Oğlum ben kafayı yedim, ben kapatacağım yayını falan.
Derya abla, Ajdar, Ben, Eray.
ya, vallahi.
Deli ya vallahi.
Güzel ekip.
Deli amına.
Güzel ekip.
Selman Can, Tablet Reis.
Güzel ekip baba. on numara ekip.
Ajdar, ben, Eray. Ama beş kişi giremiyor ki.
dört dört o ekip.
Çok fena.
Ajdar, Abla, Hüsam yer ver kanka.
Hüsam yer versin ya. Hüsam, yer versin.
Kombinasyonlar var ya. Çok fena kombinasyonlar var.
Hazır.
After credit.
Hüsam bir kursun çıksın P U B G.
Ne? Amına koyayım. Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanıyorsun? Dürüm tutuşa bak, tüfek gibi amına koyayım. Ama. Oğlum sayemde nişanlanıyorsan bin, on bin lira falan at. Çok samimiyet çok had safhada.
Alaka amına koyayım. Sen adam hadi ya. Abi TikTok güzel ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi bu video YouTube'a atılırsa ismi böyle mi olacak? Eray Hüsam Eray yayın vakti on üç izliyor videosuna tepki veriyor, videosuna tepki veriyor.
Hayır abi, Eray Husam Eray yayın vakti izliyor videosuna tepki yok. Eray Hu... Eray Husam,
Ben hatırladım bile başlığını ya.
Husam, Eray
Husam, Husam.
Bu oğlum bu yazdığım doğru doğru.
O mu? Eray Husam Eray yayın vakti on üç
Evet,
Eray, Husam, Eray.
izliyor videosuna tepki veriyor videosuna Eray tepki veriyor yazması lazım.
Tamam Eray başta ya zaten.
Hayır bir daha yazması lazım.
Ya niye Eray'ı çiftleyelim?
Anlamıyor gerizekalılar falan onlar.
Şey işte, Eray, Husam, Eray yayın vakti on üç izliyor videosuna tepki veriyor işte.
Bak benim yazdığım doğru işte.
Tamam bir dakika, Husam Eray'ı tamam o zaman doğru doğru. Eray tamam Eray Husam Eray
Tamam, e, başa Eray gelecek işte.
Evet, Eray bir de sona tepki veriyor da gelecek oğlum.
yayın vakti on üç tamam. Tamam. Okey.
Tepki veriyor tepki veriyor.
Çok uzadı ya. Evet işte tepki videosuna tepki.
Amına koyayım, bak, Husam, Bak sakın izleme bir daha. Vallahi bir daha izlerim. Ama full on üç.
Tepki videosuna tepki videosuna tepki.
Vallahi bak o ona geçecek ha. Neyse. Oha sekiz yüz kırk bin izlemiş bu.
Kesin izleyecek ya. Nasıl yani?
Bana bak.
Sen bunları kendi kanalına mı atsın amına?
Kimin kanalı lan bu?
on sekiz K like.
Allah Allah. Neyse. Haydi bakalım ya. O zaman dur bir Twitter'a bakalım lan, oradaki çakallar ne yapıyor? Çakallar.